İnşallah bugün de yine birlikteyiz. Bugün Kur'an bizim neyimiz olur? Madem ki Kur'an Ramazan ayında indirildi, madem ki böyle bir rahmet mevsimini iliklerimize kadar hissediyoruz. Kur'an bizim neyimiz olur? Kur'an'la ilişkimizin nasıl olması lazım? Bunun üzerinde gönlümüze düşenleri inşallah bugün de birlikte paylaşacağız. Kur'an tabi bir hakikat pusulası. Kur'an huden linnas, insanlar için doğru yolu gösteren bir rehber. Kur'an ahsenul hadis, sözlerin en güzeli Kur'an. Kur'an bizzat Allah'ın ifadesiyle hablullahil metin, Allah'ın kopmayan, eskimeyen, pörsümeyen, sapasağlam, sımsıkı ipi Kur'an. Ve Kur'an yehdi lilleti hiye akvam, yolların içerisinde yolların en güzeline, en doğrusuna ileten hakikat rehberi ve şifaun lima fis-sudur Kur'an. İnsanın göğsünde, mana aleminde, ruhunda onun başına bela, manevi hastalıkların tedavisi Kur'an. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir Kur'an tanımı var. Onu bize aktaran tabiinden bir zat Haris el-Aver naklediyor. Diyor ki, ben bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mescidine girdim. Bir de baktım ki insanlar dünyevi bir takım konularla meşgul oluyorlar. Hazreti Peygamber'in başucunda. Öfkelendim. Hazreti Ali halife idi. Onun yanına girdim ve dedim ki, insanlara baksana, Allah Resulü'nün mescidinde nasıl böyle dünyevi konularla meşgul oluyorlar? Bu beni çok rahatsız etti dedim. Hazreti Ali radıyallahu an dedi ki, ben Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle derken işittim. Dedi ki, ele inneha setekunu fitne. Yakında fitneler olacak, kaos olacak. Hazreti Ali bu fitnelerden nasıl çıkarız dediğinde Peygamber Efendimiz Kur'an'ı işaret ediyor ve Kur'an'ı tanımlıyor. Buyuruyor ki, Kitabullahi fihi nebe'u ma kablekum ve haberu ma ba'dekum ve hukmu ma beynekum. O fitnelerden insanı çıkartacak olan şey Allah'ın kitabı olan Kur'an'dır. Onda sizden öncekilerin haberleri vardır. Sizden sonrakilerin haberleri vardır. Aranızdaki sıkıntılar için, müşkilatlar için çözümler vardır, hükümler vardır. Ve Peygamber Efendimiz Kur'an'ın bir varoluş kaynağı olarak bütün boyutlarına bu hadisi şerifte işaret ediyor.
Peki Kur'an bizim neyimiz olur? Kur'an bir insanı nereden alır, nereye getirir? Cafer-i Tayyar, Cafer bin Ebi Talip, Hazreti Ali'nin kardeşi, Peygamber Efendimizin amcasının oğlu, Hazreti Cafer radıyallahu anh, Habeşistan'a hicret gerçekleştiğinde Necaşi'nin huzuruna çıktıklarında Necaşi onların niçin bu topraklara sığındığını, dertlerinin ne olduğunu, dinlerinin ne olduğunu merak etmiş ve sormuş. Hazreti Cafer diyor ki, ey kral, Kur'an bize gelmeden, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize gelmeden biz leş eti yiyen, içki içen, kumar oynayan, insanların canına kıyan, babalarının vefatından sonra üvey analarına nikah kıyan, aklınıza gelen her türlü pisliğin içerisinde kulaç atan bir toplumduk. Kur'an bize geldi, Peygamber Efendimiz bize geldi ve bizi akrabaya iyilik yapmaya teşvik etti. Annenin babanın hakkını, hukukunu gözetmeye, komşunun hukukunu gözetmeye, iyilik yapmaya sevk etti. Bugün kavmimiz bizim bir zaman zevk ile yaptığımız şeyleri yeniden yapmamız için peşimize düştüler ve biz tekrar Allah'ın koyduğu yasakların, haramların içerisine düşmemek için senin kapına geldik, senin beldene sığındık. Kur'an bir insanı nereden alır ve nereye ulaştırır? Cafer-i Tayyar'ın, Cafer bin Ebi Talib'in dudaklarından dökülen bu ifadeler aslında Kur'an'ın bize vaat ettiği manevi olanaklarla ilgili olarak bize bir malumat çiziyor, bir ufuk çiziyor, bir ufuk açıyor. Kur'an'la ilişkimizin bu Ramazan ayında nasıl olması lazım? Öncelikle Kur'an'la aslında sahabe-i kiramın hayatına baktığımız zaman, Peygamberimizin hayatına baktığımız zaman onların Kur'an'la ilişkisinin dört temel noktada gerçekleştiğini görüyoruz. Onlar dilleriyle Kur'an'ı okuyorlardı. Biz buna tilavet diyoruz. Onların Kur'an'la ilişkisi dilleriyle ilgiliydi, okumalarıyla, kıraatleriyle ilgiliydi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bir Müslüman düşünün ki, bir mümin düşünün ki Kur'an okuyor. Bu turunç gibidir, portakal gibidir, kavun gibidir. İmanından dolayı tadı güzeldir. Kur'an okuduğu için kokusu güzeldir. Bir Müslüman düşünün ki Kur'an okumuyor, imanından dolayı lezzeti güzeldir ama bunun kokusu yoktur, bu hurma gibidir diyor Peygamber Efendimiz. Bir günahkar düşünün ki Kur'an okuyor, bu reyhan gibidir. Günahkar olduğu için, iç dünyası çürümüş olduğu için tadı acıdır ama kokusu güzeldir. Bir günahkar düşünün ki hem günah işliyor, içi bozulmuş, içi fesat, hem de Kur'an okumuyor. Bu Ebu Cehil karpuzu gibidir diyor Peygamber Efendimiz. Ne tadında hayır vardır, ne kokusunda hayır vardır.
Müslümanın evvela ve öncelikle Kur'an'la ilişkisi dil üzerinden olmalıdır. Müslüman Kur'an'ı okumalıdır. Bera bin Azib radıyallahu anh diyor ki, ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi Kur'an okurken işitirdim, dinlerdim ve şöyle zannederdim. Herhalde Müslümanların arasında, ashabın arasında onun kadar güzel Kur'an okuyan kimse yok diye düşünürdüm. Müslüman bu zaman diliminde, şu ay içerisinde dilimizle Kur'an'ı yeniden temas haline geçirmemiz gerekiyor. Kur'an'ı çokça kıraat etmemiz gerekiyor. Sonra Müslümanın aklının Kur'an'la teması vardır. Aklın Kur'an'ı okuması vardır ki bu tefekkürdür. Yani Müslüman aklıyla Kur'an'ı okumalı. Müslüman ayetlerin üzerinde tefekkür etmeli. Çünkü Kur'an'da pek çok ayette Allah bizi Kur'an üzerinde düşünmeye sevk ediyor. Mesela bir ayette buyuruyor ki وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Biz düşünülsün diye üzerinde Kur'an'ı kolaylaştırdık. Hiç düşünen, akleden var mı? Allah bize pek çok ayette varlığın incelikleri üzerinde, yerin ve göğün yaratılışı üzerinde tefekkür etmemizi istiyor. Müslüman Kur'an'ı aklıyla da okumalı. Bunun üzerinde tefekkür etmeli. Mesela Allah buyuruyor ki فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ مِمَّا خُلِقَ. İnsan neyden yaratıldığına bir baksın, dönsün bir baksın. خُلِقَ مِنْ مَاءٍ دَافِقٍ. İnsan omurga kemikleriyle kürek kemikleri arasından, kaburga kemikleri arasından çıkan bir sudan yaratıldı. İnsan sadece neyden yaratıldığına baktığında eserden müessire, maddeden manaya, sanattan sanatkara ulaşır. İnsan Kur'an'ı aklıyla okuduğunda, tefekkür ederek okuduğunda, ki bu Kur'an'ın akıl tarafından okunmasıdır, bu insana çok muhteşem bir ufuk açar. Sonra kalbin Kur'an'ı okuması vardır. Kur'an duygularla okunması gereken bir ilahi kelamdır aynı zamanda. Kalp Kur'an'ı okumalı. Kur'an duygularımıza müdahale ediyor. Kur'an duygularımızı yönlendiriyor. Peygamberimiz bir defasında ashab-ı kirama buyurmuş ki, ben şimdi size bir sure okuyacağım. Herkes ağlasın. Ağlayamayan ağlar gibi yapsın. Ve sonrasında Peygamber Efendimiz elhâkumut tekâthur hatta zurtumul mekabir. Sizi çoklukla övünmek aldattı ta ki öldünüz ya da çoklukla övünme konusunda ölülerinizi saymaya varana kadar, kabirleri ziyarete kadar, bu noktaya kadar savruldunuz şeklindeki Tekasür suresini okuyor Peygamber Efendimiz. Ağlayın diyor Kur'an okurken. Çünkü Kur'an bize bir duygu verir. Kur'an bize bir korku verir. Kur'an bize bir ümit verir. Kur'an bizi korkuyla ümit, havf ve reca arasında kılar. Duyguyla Kur'an'ın okunması gerekiyor. Peygamber Efendimiz bir gün Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ın yanına geliyor. Diyor ki bana Kur'an oku, ben dinleyeyim. İbni Mesud diyor ki radıyallahu anh, ya Resulallah sana indirilmiş Kur'an, onu ben mi okuyayım?
Efendimiz buyuruyor ki ben dinlemeyi seviyorum. İbn Mesud radıyallahu anh Kur'an'ı okumaya başlıyor. Nisa suresinden ve şu ayete geliyor. فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ اُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. Yarın kıyamet günü her ümmetten bir şahit getirdiğimizde, seni de ümmetine şahit olarak getirdiğimizde ümmetinin hali nice olacak? Ayetini okuyor. Bir ses duydum diyor. Baktım ki Peygamber Efendimiz hıçkırarak ağlıyor. Aslında bugün kalp katılığımızın, ünsiyetsizliğimizin temel sebebi budur. Kur'an duygularımıza dokunmuyor. Biz Kur'an'ı kalbimizle okumayı unuttuk. Kur'an kalbimize dokunmalı. Kur'an bizi korkutmalı. Kur'an bizi üzmeli. Kur'an bize bir sevinç vermeli, neşe vermeli, bizi ümide gark etmeli Kur'an. Kalbin Kur'an'ı okuması gerekiyor. Ve Kur'an'ı amellerimizin, organlarımızın, uzuvlarımızın okuması gerekiyor. Yani Kur'an'ın emirlerini fiili olarak hayata tatbik etmek suretiyle Kur'an'ı bu şekilde okumamız gerekiyor. Peygamberimiz bir defasında buyurdu ki: İkra'il Kur'ane mâ nehâk fe in lem yenhek feleste takra'uhu. Şimdi sen Kur'an'ın ayetlerini okuduğun zaman onun emirleri senin elini kolunu bağlıyor ise, onun yasakları senin elini kolunu bağlıyor ise sen Kur'an'ı okuyorsun demektir. Eğer sen Allah'ın bir haram ifade eden ayetini okuduğunda o haramı işliyorsan, Allah'ın emrini ifade eden bir ayeti okuduğunda sen onun gereğini yerine getirmiyor isen, sen Kur'an okumuyorsun demektir. Peygamber Efendimiz böyle buyuruyor. Dolayısıyla Kur'an'la ilişkimizin dil ile Kur'an'ın okunması kıraat, akıl ile Kur'an'ın okunması tefekkür, kalp ile Kur'an'ın okunması tefakkuh, yani kalbin Kur'an'la teması ve organların, uzuvların, amellerin Kur'an'ı okuması, salih amel dediğimiz dört ayrı varoluş seviyesinde gerçekleşmesi gerekiyor Kur'an'la ilişkimizin. Kur'an'ın aslında anlamı da amel sahasında, fiil sahasında anlamını tamamlayan bir süreç. Biz bu sürece takva diyebiliriz. Yani Kur'an'ın uzuvlarla, organlarla okunmasının adı aslında takvadır. Ve bu okuyuşun bize bir armağanı vardır. Allah ayette buyuruyor ki in tettekullaha yec'al lekum furkanen. Eğer siz müttaki olursanız Allah size Furkan'ı verecek. Furkan aslında dışarıda amel edilen, dış dünyada amel edilen Kur'an'ın insanın içindeki tecellisidir. Furkan insanın içindeki Kur'an'dır.
Kur'an da insanın dışındaki furkandır. Eğer insan bu şekilde amel ile Kur'an'ı kalbine indirirse Kur'an'ı okuyuşu değişecek. İlk tilaveti değişecek. Kur'an üzerinde düşünmesi değişecek. Kur'an üzerindeki hissiyatı değişecek ve böylece Kur'an üzerinde daha yeni ve daha derin ve daha nitelikli amel etme imkanını yakalayacak. Şimdi biz Peygamberimizle Kur'an arasındaki ilişkiyi en genel çerçevede ifade eden bir ayet var. فَاِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَى قَلْبِكَ. Vahyin taşıyıcısı olan Cebrail aleyhisselam vahyi onun kalbine indirmiş. Peygamber Efendimizin kalbine inmiş Kur'an. Aslında Kur'an'ın kalbe inmesi demek birebir tıpatıp modamat bu demek. Çünkü kalbe açılan üç kanal vardır. Dil, Kur'an'ın tilavet edilmesi kalbe açılan bir kanaldır. Kur'an'ın ayetleri üzerinde düşünmek kalbe açılan bir kanaldır. Ve Kur'an'ın gereğiyle amel etmek kalbe açılan bir yoldur. Kur'an bu yollardan kalbe iner. Ve eğer Kur'an kalbe inmemişse, bunu başaramamışsak çok daha yol almamız, çok daha gayret etmemiz gerekiyor. Kaygusuz Abdal'ın bir sözü vardır. Ben bir kaz aldım karıdan, boynu da uzun borudan, 40 abdal kanın kurudan, 40 gün oldu kaynatırım kaynamaz. Aslında biraz hamlığımızın, pişmememizin, pişemememizin, olgunlaşamamamızın, varamamamızın, varışamamamızın, sevemememizin, sevişemememizin, bulamamamızın ve buluşamamamızın temel sebebi aslında budur. İnşallah bu Ramazan Kur'an'la dilin tilaveti, dilin kıraati, aklın kıraati, kalbin kıraati ve amellerin kıraati şeklinde Allah Kur'an'la yeniden bulaşabilmeyi, Kur'an'ın fehvasını, manasını, maksadını kalbimizde, hayatımızda tecelli ettirebilmeyi Allah bize nasip eylesin. İnşallah bundan sonraki programlarımızda da inşallah farklı ayetler üzerinden, istiaze üzerinden, besmele üzerinden Rabbimiz bize ne söyler, Mevla bize ne söyler, bunların üzerinde inşallah birlikte konuşacağız, birlikte düşüneceğiz, birlikte yol alacağız. Eksiklerimizi tamamlaya tamamlaya hakikate ulaşmaya gayret edeceğiz. Gecelerimiz hayır olsun, Ramazanımız mübarek olsun inşallah.